Arkadaşlar, ilk önce merhaba. Bugün Adana'nın Yumurtalık ilçesindeyiz ve birlikteyiz, toplandık. Şimdi 2020 turizm yaz tatili sezonu başladı biliyorsunuz. Yaz tatili turizm sezonunun başlaması üzerine biz de anneannemlerin olduğu yazlığa geldik. Ve burada oturuyoruz, keyif yapıyoruz, tatil yapıyoruz. Testimizi yapıyoruz. Kitabımızı okuyoruz. Ondan sonra yapacağımız şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Ve yani Adana'nın Yumurtalık ilçesini yaz tatilinde denizi olduğu için seviyorum. Yani Yumurtalık'ı çok seviyorum biliyorsunuz. Yumurtalığı seviyorum. Denizde Yumurtalığı niye seviyorsun diyorsanız denizde yüzüyorsun. Deniz var hemen 10-15 yani sitenin 10-15 kilometre ötesinde bir deniz var. Sürmeli sitesi. Sürmeli sitesi burası. Orası da Sürmeli sitesinin yakınındaki bir deniz. Yani Yumurtalık'ın bir denizi. Ayas'tan başlıyor, gidiyor yani. Ayas'tan başlayıp sona kadar gidiyor böyle. Yumurtalığın sonuna kadar gidiyor böyle. Ayas'tan başlayıp deniz böyle gidiyor.
Tamam.
Onu ayarlar, ben gönderirim. Tamam mı?
Şu üstte boşluk oluyor. Şuradan su alıyor Sefer abi.
İşte abi baksana sarkmış kapı.
Burası iyi. He, burası boşluk var.
Bak görüyor musun? He. Sarkmış abi. Onu ayarlar. Geleceğim Yunus'a pazartesi göndereceğim yukarıda 5 dakikalık işi var.
Tamam.
Onu da ayarlatayım abi.
Tamam, eyvallah. Tamam, sağ olasın.
Tamam abi sen de tamam.
Tamam.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Ve biliyorsunuz böyle bir şey var. Yani
Hayırlı akşamlar.
biliyorsunuz ki yine Türkiye'nin dört bir yanında Adana'nın bir ilçesindeyiz. Burada olmak güzel bir duygu. Sizin de buraya gelmenizi tavsiye ederim. Buradan ev almanızı, yani sadece Sürmeli sitesinde demiyorum. Yumurtalığın genelinde de olur. Yumurtalığın genelinden de ev alabilirsiniz. Alın, güzel bir ilçe. Adanalı olanları söylüyorum. Çünkü oradan mesela atıyorum İzmir, İstanbul adam gelip oradan ta buraya kadar taşınamaz. Zahmet vermez. Yani o kadar işe zahmet vermez öyle şey. Öyle bir adam. Adam zahmet vermez o kadar şeye yani, biliyorsunuz.
Tarih günlerden 20 Haziran 2020 biliyorsunuz. 20 Haziran 2020 Pazar. Yine koronalı günlerdeyiz. Covid-19'lu pandemi günlerinde evde kal sloganıyla yine evdeyiz. Bunu da biliyorsunuz hemşerilerim. Yani evdeyiz. Ama evde de ailemizle birlikteyiz. Yine ailemizle birlikte güzel vakitler geçiriyoruz. Şu soru yani. Ben hep haberlerde izlerken sunuculara gelen sorular şuymuş. Şuydu yani. Diyorlar ki evde nasıl vakit geçirebiliriz? Evde çocuğunuzla oynayın. Yani benle oynayın. Benim gibi benim yaşımda çocuklarla oynayın. Ondan sonra zeka oyunları oynayın benim yaşımdaki çocuklarla.
Hiç adam ne kim ha?
Ondan sonra benim yaşımdaki çocuklara kitap okuyun. Böyle böyle zaten gün bitecek. Yemek yiyeceksin. Kahvaltı yapacaksın. Zaten böyle gün bitecek. Bir günü böyle yapabilirsiniz. Yani bir program yaparsınız bir gün. Bir gün programı yaparsınız. O gün programından sonra da devam edersiniz. Bir gün programı yapıp o programa her gün uyarak atıyorum pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde uyarak bir hafta programına uyarak böyle bir vakit geçirebilirsiniz. Yani ben her gün farklı farklı zaman geçirmek istiyorum. O zaman da o saatte aklıma geliyor. Ne yapacağım diyorsanız tamam öyle yapın. O saatte gelsin aklınıza. Ne zaman gelmek istiyorsa gelsin aklınıza. Tamam. Nasıl isterseniz. Yani nasıl isterseniz istediğiniz vakit, istediğiniz zaman da gelebilir. Yani ondan sonra bunu da biliyoruz. Evet, devam edelim. Burası yumurtalık biliyorsunuz. Yumurtalıkta burası Öztoprak ailesinin evi. Yazlık evi. Öztoprak ailesinin hem Ceyhan'da bir kışlık evi hem yaz hem yumurtalıkta yazlık evi var. Zaten bütün Adanalı hemşerilerimin de Ceyhan, Adana ya da Ceyhan'da bir evi oluyor ve yumurtalıkta da yazlık evi oluyor.
Eğer olmayan arkadaşlara olmasını almalarını tavsiye ederim. Güzel oluyor. Yani ama deniz eğer alacaklarsa denize yakın almalarını tavsiye ediyorum. Ve devam edeceğiz. Ondan sonra 10 dakika reklamlardan sonra tekrar yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi yani sabah eğer şimdi diyorsunuz ki ben yumurtalıkta kalıyorum. Yumurtalıkta ne yapabilirim? Yumurtalıkta sabah denize gidin. Ama erken gidin ki süt liman bir şekilde girin. Mesela biz bugün biraz geç saate kaldık. Mesela dalga vardı ve dün yağmur yağma sebebinden dolayı biraz çamur vardı denizde. Bunu da söylemeden geçemem. Ve yani kahvaltı denize gidin erken saatte, yüzün. 1-2 saat yüzün. Hem spor yapmış olursunuz. Ondan sonra kahvaltınızı yapın. Benim yaşımda çocuklarla zeka oyunu falan oynayın. Televizyon izleyin, haber izleyin. Ondan sonra zaten akşam olacaktır. Akşam yemeğinizi yersiniz. Akşam televizyon izlersiniz. Ailenizle birlikte. Ondan sonra yatarsınız. Yumurtalıkta da günlük yapılacak şeyler bu. Yani ama günlük yapılacak şeylerden bunun bir tek farkı var. O da o olan bir tek farkı da yani bu deniz. O olan bir tek farkı deniz. Ve 10 dakika reklamlar. Su versene be.
Oğlum şurada terliğin var, ayağına giyer misin?
10 dakika reklamlar dedim. Baba, 10 dakika reklamlar dedim. Evet.
Evet arkadaşlar. Reklamlar bitti. Şimdi reklamlar bitti. Tekrar konuşmamıza devam edelim. Biliyorsunuz 10 dakika olmadı. Ama diğer